Almanca'da treten ile sonlanan fiilleri inceleyelim.
Betreten.
Bir mekana veya bir alana fiziksel olarak ayak basmayı, girmeyi ifade eder. Her zaman akkusativ ile kullanılır. İki ana kullanımı vardır. İlk anlamı kapalı bir mekana girmek. Bir odaya, mağazaya, eve girmek anlamındadır.
Wir dürfen diesen Raum nicht betreten.
Bu odaya girmemize izin yok.
Er betrat das Geschäft und kaufte ein Brot.
Dükkana girdi ve bir ekmek aldı. İkinci anlamı açık bir alana ayak basmak. Çim, saha, arsa gibi bir alana basmak.
Bitte betreten Sie den Rasen nicht.
Lütfen çimlere basmayınız.
Das Betreten der Baustelle ist verboten.
Şantiyeye girmek yasaktır. Sıfat olarak da kullanılabilir ve bu durumda da mahcup, utanmış anlamındadır.
Nach dem Witz herrschte betretenes Schweigen.
Şakadan sonra ortamda mahcup bir sessizlik hakim oldu.
Sein Blick war betreten.
Bakışları mahcuptu. Eintreten çok anlamda kullanılabilir ama beş tanesini görelim. Bir mekana girmek, içeri gelmek anlamında.
Komm bitte herein, tritt ein.
Lütfen içeri gel, gir.
Der Lehrer tritt in die Klasse ein.
Öğretmen sınıfa giriyor. Tekmeleyerek kırmak, girmek anlamında da kullanılabilir.
Die Polizei trat die Tür ein.
Polis kapıyı tekmeleyerek kırdı. Bir kulübe veya derneğe üye olmak anlamında da kullanılabilir.
Mein Bruder ist in einen Fußballverein eingetreten.
Kardeşim bir futbol kulübüne üye oldu. Bir şeyin gerçekleşmesi, genellikle beklenen anlamında.
Der Regen ist genau wie erwartet eingetreten.
Yağmur tam da beklendiği gibi gerçekleşti. Başladı. Birini veyahut bir şeyi savunmak anlamında kullanılabilir ve bu durumun kalıplaşmış hali für jemanden oder etwas eintreten. Ein guter Freund tritt immer für dich ein. İyi bir dost her zaman seni savunur.